Tabi ol alemde can Muhammed'e, kavuşursun hiç bitmeyen rahmete. Kavuşursun hiç bitmeyen rahmete. Gir gönülde daim yarla halvete, kurtul elem keder tasa kahırdan. Kurtul elem keder tasa kahırdan. Zahir görürsün sen bütün batını, bul gönülde baki olan cananı. Bul gönülde baki olan cananı. Teslim et sultana bütün varını, kurtul elem keder tasa kahırdan. Kurtul elem keder tasa kahırdan. Bulursun bitmeyen sonsuz selamet, Allah verir sana sonsuz ziyafet. Allah verir sana sonsuz ziyafet. Ehlullah'tan al sen daim muhabbet. Kurtul elem keder tasa kahırdan. Kurtul elem keder tasa kahırdan. Oyalanma geçmiş gelecek zamanla, takılma faydasız söze kelama. Takılma faydasız söze kelama. Muhabbetin olsun hep hay olanla, kurtul elem keder tasa kahırdan.
Kurtul elem keder tasa kahırdan. Bağlanma sakın sen fani dünyaya, düşme sakın kin ki bire riyaya. Düşme sakın kin ki bire riyaya. Kavuş bugün sen de yüce Mevla'ya. Kurtul elem keder tasa kahırdan. Kurtul elem keder tasa kahırdan. Hak uzakta değil senin kalbinden, ayırma gözünü canan seyrinden. Ayırma gözünü canan seyrinden. Muhabbeti al sen daim Rabbinden. Kurtul elem keder tasa kahırdan. Kurtul elem keder tasa kahırdan. Erdinç alemde duy hikmetle mana, muhabbet demini iç kana kana. Muhabbet demini iç kana kana. Erdinç alemde duy hikmetle mana, muhabbet demini iç kana kana. Muhabbet demini iç kana kana. Lütuf, ihsan, ikram Allah'tan sana. Kurtul elem keder tasa kahırdan. Kurtul elem keder tasa kahırdan. Lütuf, ihsan, ikram Allah'tan sana.
Kurtul elem keder tasa kahırdan. Kurtul elem keder tasa kahırdan. Sen vallahi canu cananımızsın. Sen vallahi canu cananımızsın. Hu.